Günaydın fikirdaşlarım. Ülkemizde hepinizin bildiği gibi bir doğa afetiyle karşı karşıyayız. on tane ilimiz, yüzlerce köyümüz, binlerce insanımız bu soğuk havalarda depremin etkisiyle evleri yıkılmış halde büyük bir insani sıkıntı içindeler. Aynı şekilde sokak hayvanlarından kimsesizlere kadar niceleri aynı sıkıntının içinde arkadaşlar. Bugünkü konumuzu o nedenle yardımlaşmak, merhamet duygusu üzerinden sizlere aktarmayı tercih ettim. Onların bu soğuk havada içlerinde hissettikleri soğuğu sizlere yansıtabilmek adına başıma bir bere giydim. Bu yayını çok daha farklı bir bölgeden yapmış olmam üşümediğim anlamına gelmiyor. Onların dramı, o küçük çocukların morarmış elleri yüreğimde beni de üşütüyor. Türkiye el birliği yaptı. Yaralarımızı sarmak, tedavi etmek, onarmak için olanca çabayı gösteriyoruz. Gerçekten bugünler özel günlerdir. Bizi bize anlatan, bizi bize tamamlayan günlerdir arkadaşlar. Şems-i Tebrizi'nin dediği gibi kainat yek vücut tek varlıktır. Her şey ve herkes görünmez iplerle birbirine bağlıdır. Sakın kimsenin ahını alma, bir başkasının hele hele senden zayıf olanın canını yakma der. Devam eder. Unutma ki dünyanın öteki ucunda tek bir insanın kaderi tüm insanlığı mutsuz edebilir ve bir kişinin saadeti herkesin yüzünü güldürebilir. Biliyorum, hepimiz yürek taşıyoruz, vicdan taşıyoruz. Elinden geleni bir şekilde yapmaya çalışanlara büyük saygım var. Bu ülkenin doğasına, hayvanına, insanına emek sarf edenlere büyük saygı duyuyorum ve şükranla önlerinde eğiliyorum arkadaşlar. Bir de niyet var. Elimizden hiçbir şey gelmediği halde o halis niyetimizle dualarımızı yapabiliriz. Hazreti Mevlana'nın söylediği gibi aklınıza gelen her güzel şeyi duaya dökün. Niyet olur, nasip olur, yol olur, hal olur demiş kendisi. Evet.
Evet kardeşlerim, çok ilginç bir şekilde rahmetli annemin bir sözü geldi aklıma. Buğday ekmeğiniz yoksa bile buğday diliniz olsun. Acılar paylaşıldıkça azalır, sevinçler paylaşıldıkça çoğalır kardeşlerim. Merhamet duygusu muhabbetle, yardımlaşmayla ve aslında sevgiyle ilgilidir arkadaşlar. Şems-i Tebrizi'nin ifade ettiği gibi, aşksız geçen bir ömür beyhude yaşanmıştır. Acaba ilahi aşk peşinde mi koşmalıyım? Mecazi mi yoksa dünyevi, semavi ya da cismani mi diye sorma. Ayrımlar ayrımları doğurur, aşkın ise hiçbir sıfata ve tanımlamaya ihtiyacı yoktur. Başlı başına bir dünyadır aşk. Ya tam ortasındasındır, merkezinde ya da dışındasındır, hasretinde. Fikirdaşlarım, inanın bir başka kişiye vermiyoruz. Kendimize veriyoruz. Evet, maddi manevi kendimize veriyoruz. Kuantumcu düşünce tekniğinin de ispatladığı gibi dünyadaki her şey ama her şey, bunları biz katı, sıvı ve gaz diye de görebiliriz. Her şey hareket halinde, kendi içinde bir devinim var. Bunun dışında dışarıyla bir bağlantısı var. Hepimiz ama hepimiz hangi şehirde hangi köyde bulunursak bulunalım, hepimiz birbirimizle bağlıyız. Bu deprem gerçeğiyle, bu insan dramıyla birlikte yaptığınız her iyilik, gösterdiğiniz her merhamet duygusu ve bununla bağlantılı doğru davranış sizin hayatınızda kesinlikle ve kesinlikle dönecektir ve görülecektir. Bunları bu yaştan sonra yaşayan ve deneyimleyen bir insan, bir kardeşiniz olarak depremde yaralarımız sarıldıktan sonra da doğayla, hayvanlarla, insanlarla, dünyayla olan alışverişimizde barışçıl, merhametli, paylaşımcı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, günleriniz gündüz olsun diyorum.